Hepinize günaydın. <laughs> Amine Elfin. Ne yapıyorsun annem siz? Hadi günaydın diyelim, kanalımıza hoş geldiniz. Günaydın. Amine Elfin bugün mama sandalyesinde oturmuş. Çok da mutluymuş. Öyle mi Amine Elfin? Niye gülüyorsun sen? Niye durdun? İstemiyor musun çekelim seni he? Amine Elfin. Annem. Ne oldu?
Bitti galiba. Bitti.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Onu gördü ya, bitti.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu kızım ya? Ne oldu annem? Sen mutlu mu oldun?
Bitti galiba. Titriyor.
Amine Elfin. Amine Elfin. Çiki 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 çiki. Annesinin ballısı, annesinin ballısı, annesinin gülüşü, annesinin boncuğu. Sen niye mutlu oldun bu kadar? Sen niye mutlu oldun bu kadar? Çok sever anne seni, çok sever anne seni, çok sever anne seni. Hani ne oldu? Şş, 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 şş. Öptü seni. <laughs> Geldi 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 maymuş öptü seni. Geldi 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 maymuş bir de buradan öpmüş Amine'yi. Geldi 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 öpmüş Amine'yi. Kızım bak, bir maymuşçuk maymuşçuk varmış. Gelmiş de Amine'yi sevmiş. Merhaba demiş Amine. Merhaba Amine. <laughs> Merhaba demiş Amine. Buradan da bir top yuvarlanmış Amine'ye doğru. Amine çok mutlu olmuş. Çok mutlu olmuş Amine.
Bu da şey çözüyor cilaya.
Annem. Bir bakışı var, dünyalar ona bedel. Bir gülüşü var, bin derde deva desen. Bir bakışı var, dünyalar ona bedel. Dünyalar ona bedel. Amine. Elif Ada. Mama mı içirecek anneanne sana kızım? Elif Ada. Burada da bir minnoş varmış. Muhallebi sever bir minnoş varmış burada da. Annem trakeostomi bezini batırdık. Temizleriz değil mi kızım? Mama içecekmiş kuzular. Mama içeceklermiş. Hadi annem. Hadi yiyelim kızım. Hoppa. Muhallebisini yiyen bir minik kuş varmış. Hoppa. Hadi bakalım. Kalktın mı anneciğim? Günaydın. Biz kuzumla beraber yattık değil mi annem? Uyuyamamıştı, beraber yattık. Yan yana yattık. Ben yanından kalkınca uyandı yine kuzucuk. Değil mi anneciğim? Aldın mı uykunu? Aldın mı uykunu? Cennet hurması yedirmiştik, dudağında kalmış. Yemedi ama dudağında kalmış. Sevmedin mi sen cennet hurmasını? Kuzum benim.
Günaydın. Annesinin ballısı. Anneciğim izin ver de okşasın kardeşin seni ya. Senin elini tutmak istiyor ama. Seni okşamak istiyor kardeş ya. Aferin size. Siz böyle denk getirdiniz mi elleri, tutuşuyor musunuz el ele ya? Ne anlatıyorsun Elif Ada? Ne anlatıyorsun kuzum kardeşe? Anneciğim Amine ver hadi, bak aranıyor kardeşin, elini tutsun. Hadi ver. Heh, tutuşun hadi el ele. Hadi Elif uzattı anneciğim elini sana kardeşin. Hadi annem tut kardeşin elini, kaçacak şimdi, tut tut. Hadi tut annem. O annem aspire mi edileceksin? Ne oldu? Hemen aspire edelim seni. Hemen aspire edelim seni anneciğim.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evde birilerinin olması o kadar büyük rahatlık ki şimdi markete gidiyorum. Ee, ihtiyaçlarımız vardı. Hem onları da alacağım hem de canım o kadar cheesecake istiyor ki bugün cheesecake yapmak istiyorum. Ee, geçen yıllarda çok fazla yapıyordum ama çok teferruatlı bir tatlı olduğu için kuzularımla artık yaklaşık bir buçuk iki yıldır yapamıyordum. Ee, ablam da buradayken, annemler ve babamlar da buradayken bugün o tatlıyı yapmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet geldim. Şimdi tatlım için labnelerimi bir alayım. Şuradan alalım. Şu. Ve şu. Evet. Buradan da cheesecake'imiz için burçak bisküvimizi alalım. Burçak, evet. Şöyle abur cubur da alalım. Ve bunu tatmayanlar varsa mutlaka bunu tatmalı. Çok güzel. Kuzularım için pirinç unu alalım. Var baba. Şunu al baba. Bir de irmik alacağım şimdi buradan. Yine kuzularım için şöyle. Evet. Bakalım başka neler alacağız. Şehriye alacaktım. Şuradan bir de şehriye bakalım. Göremiyorum. Baba şehriyeyi görüyor musun? Burada. Şuradan şehriye alalım. Alışverişimi tamamladım. Şimdi bakalım.
Şimdi hemen eve gidiyorum. Bakalım yıllardır cheesecake yap, yapmıyorum ama inşallah unutmamışımdır. Çok güzel yapardım. İnşallah yine güzel olur. Ee, üstü bahçemizden olan topladığım dutlarla e, onları buzluğa atmıştım. O dutlarla yapacağım. Nişastayla üstünün jelini kendim hazırlayacağım. Jölesini. Bakalım nasıl olacak. Şimdi eve gidince hemen yapacağım. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Ablam yemek hazırlıklarına başlamış. Bugün menüde e, sulu tavuk var. Sulu tavuk yemeği. Sonrasında bulgur pilavı, brokoli havuç salatası ve neydi abla adı? Erişteli havuç çorbası. Değil mi? Erişteli havuç çorbası bugünkü menümüz. Yapım aşamalarında da yine sizlere de göstereceğim.
Merhabalar arkadaşlar. Ben bütün malzemeleri hazırladım. Şimdi onları da sizlere göstereceğim. İnşallah cheesecake, cheesecake'imi yapacağım. Öncelikle bu kek kalıbıma yağlı kağıdı serdim. Önce ve kelepçeyi öyle kapattım. Bunu hazırladım. Ee, şöyle de çekeyim size. Böyle malzemelerim için, tabanı için e, burçak bisküviyle ve tereyağını onları hazırladım. Şimdi rondo yapacağım burçak bisküvilerini ve e, tereyağını biraz eritip onu karıştırıp tabanına sereceğim. Sonrasında burada e, söylemiştim daha önce de dut, bahçemizden olan duta biraz şeker ve su ekleyerek nişastasını da kattım. Onu şimdi ocağa koyacağım pişmesi için. Ve burada da diğer kekimin malzemeleri hazır. Şimdi başlıyorum yapmaya. Hadi bana kolay gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle rondoma bisküvileri parçalamak için atacağım. Şöyle kırarak atayım ki rahat olsun. Şöyle. Bunu çekeyim hemen. Hemen geliyorum. Şimdi rondodan onu geçirirken bir taraftan da şöyle tereyağımı tavaya alacağım ve onun erimesini bekleyeceğim. Hemen üzerine şöyle yaklaşık yüz gram kadar, yani ben yemek kaşığı hesabıyla yapıyorum. Böyle tereyağı atacağım. Hemen hemen bir buçuk iki yemek kaşığını bulacak. Şöyle atalım içine. Şimdi bunu hemen eritelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben rondoda bisküvileri geçirdim. Şu tereyağını kapatalım. Şimdi tereyağını bunun üzerine döküp karıştıracağım iyice. Sonra tabanına güzelce kaşık yardımıyla düzleyeceğim. Yayacağım, yayarak düzleyeceğim. Şöyle tereyağımı iyice akıtayım. Şöyle bir taraftan da karıştırayım. Şöyle olacak. Bunu tamamen düzelttikten sonra, tabanı eşit miktarda yaydıktan sonra buzdolabına koyup biraz donmasını bekleyeceğim. Zaten iç harcımı hazırlayana kadar bu da soğumuş olacak. Tamamen yerleştirdim. Şimdi bunu soğuması için buzdolabına alacağım. Öncelikle böyle labne peynirlerimi açacağım. Yaklaşık altı yüz gram kadar içine labne peyniri koyacağım.
Böyle sulu gelirse eğer sulu gelen yerlerini almayacağım. Bir saniye. Kaşık alayım. Şimdi çok da suyu yok üstüne böyle. Heh, tabanda kalan suyunu almayacağım. Yaklaşık altı yüz gram kadar labne peyniri kullanacağım. altı yüz gram yani o kadar kullanacağım tamamını. Şöyle. Ablam da bir taraftan çorba yapıyor. O yüzden de rende yapıyor şu anda. O da e, şey neydi abla adı?
Şehriyeli havuç şey, e, erişteli havuç.
Şehriye ir yok. Erişteli ev makarnalı havuç çorbası yapıyor. O da enfes bir tarif. Onu da birazdan sizin için anlatırız. O da çok güzel oluyor. Ben labneyi açayım böyle. Bunu da alayım içine. Labneleri tamamen içine aldım. Şimdi kremamızı ekleyeceğim. Şöyle onu da ekleyeceğim. Aa, üstüme geldi. <laughs> Üstüne yapacağımız jöle de dut ve nişastayla böyle göz göz oldu, kaynadı. Bunun kıvamı da gayet güzel oldu. Ben şimdi bunu blenderdan geçirip e, içindeki o söylediğim dutun saplarını da ayıklayacağım. Ondan sonra üstüne çok güzel bir jöle olacak. En son yaptığım cheesecake'i yine böyle dutlu yapmıştım. Yine aynısı olacak. Kremayı da döktüm. Şimdi bunu ben bunu e, çırpıcıyla, yani böyle tel çırpıcıyla yapacağım tamamen. Mikser kullanmayacağım. Böyle çırpıcıyla koluma kuvvet böyle karıştıracağım. Çünkü bu kabarmasını e, engellesin istemiyorum. O yüzden de böyle tel çırpıcıyla daha sakin kol gücüyle yapmak istiyorum. Böyle iyice özdeşleşe özdeşleşe yapacağım. Karıştık, karıştığından emin oldukça malzemeleri ilave etmeye devam edeceğim. Tamamen çırptım. Şimdi nişastasını yaklaşık üç yemek kaşığı tepeleme böyle nişastasını ekliyorum. Bunu ekledim. Şöyle dikkatlice çırpalım. Şimdi şekerini de ekleyeceğim. Bu ölçülü arkadaşlar bir buçuk su bardağı kadar da şekerini ilave ediyorum.
İyice çırpalım. Sonra da yumurtaları tek tek aç, e, içine atıp karıştıracağım. Önce birini, sonra diğerini, sonra diğerini. üç tane yumurtam var. Şekerimi tamamen attım. Devam ediyorum karıştırmaya. Şöyle. Bu arada arkadaşlar fırınımı da açtım. Fırınımın tabanına da yine küçük fırın tepsisine su koyup içine koydum. Çünkü cheesecake'te e, kenarları ve taban, yani üstü yanmasın diye kenarlarını zaten tep, e, şey, kek kalıbının alüminyum folyo ile yapacaktım. Onu unuttum. Şimdi aklıma geldi. Onu yapacağım, saracağım. Tabanına yağlı kağıt, kenarlarına da alüminyum folyo yapıyoruz ki kenarları da yanmasın, beyaz kalsın diye. O yüzden de onu da fırınında açtım. Buharda pişer gibi pişecek arkadaşlar. Bir anda içini almaması ve içini pişmesi için. Şimdi şekerini de tamamen ilave ettim ve karıştırdım. Şimdi yumurtaları tek tek kıracağım ve karıştıracağım. Hop. Aa, iş kazası oldu ama önemli değil. Yumurtalarımı yıkamıştım çünkü. Şöyle. Hemen birincisini çırpıyorum. Şöyle. İyice çırpmam lazım arkadaşlar. Şimdi ikinci yumurtamı kıracağım. Şöyle. Bu kadar uğraşmazdım bu tadı bilmeseydim gerçekten. Çok güzel oluyor çayın yanında, özellikle çok sevdiğimiz için yapayım dedim. Hazır ablamlar ve annemler de buradayken, kuzularıma bakan birileri de varken Amine Elfin uyandı, anneannesiyle oynaşıyor. Birazdan onların beslenmesi gelecek. O yüzden de hemen cheesecake'imi yapıp fırına atmalıyım. Şimdi üçüncü yumurtamı da kırıyorum. Kırdım. Ve onu da iyice çırpacağım. Şöyle. Ve arkadaşlar burada şeker vanilim var. Onu da katıp her şeyini bitirmiş ve tamamlamış olacağım. Aslında nişastanın arkasından atabilirdim ama unuttum. Şimdi burada köşede görünce hemen onu da atıp karıştıracağım.
Bunu da karıştıralım iyice. Bütün malzemeleri arkadaşlar iyice karıştırdım. İnşallah çok güzel olacaksın. <laughs> İnşallah çok güzel olacaksın. İnşallah çok güzel olur. Uzun zamandır yapmayınca bir tedirgin olmadım değil ama inşallah başaracağım. Bu e, kek kalıbımın kenarlarına da alüminyum folyoyu geçirdim. O beyaz kalması için ama açıldığında bile fırına girdiğinde biraz açılmalar olabiliyor. O zaman da böyle kızarıyor kenarları. Ben öyle de seviyorum. Kenarları sert olunca da seviyorum. Diğer türlü daha yumuşak ve beyaz kalıyor. Alüminyum folyo açılırsa da kızarıyor biraz. Şimdi o arada da tabii pişen iç harcımı, yani bu dutu tamamen tel süzgeçten geçirdim. O da hazır. Onda şimdi ne dutun o taneleri, çekirdekleri kaldı ne de içindeki o sapları kaldı. Onu da tamamen hazırladım. O da burada. Şimdi fırınım ısındı. İçinde su dolu kap var. Böyle hemen iç harcımı da Bismillahirrahmanirrahim içine döküyorum. Şöyle. Şimdi tepsimi şöyle iyice yerleşsin diye şöyle tutayım kenarlarından ve bir iki defa böyle iyice otursun diye vuracağım. Ve şimdi hemen fırına vereceğim. Abla fırını açar mısın? Bakalım inşallah güzel olur. Sosunu en son piştikten sonra dökeceğim. Evet arkadaşlar, cheesecake'imi fırına attım şimdi. İnşallah çok güzel olur. Ve yaklaşık bir saat yüz elli derecede pişecek. Sonra kapağını açmadan öyle bekleteceğim. Altını kapat ya fırını kapattıktan sonra sonrasında da kapağı açık biraz bekleyecek inşallah. Şimdi yapmış olduğum bu dut jölesini de tamamen piştikten sonra üzerine ekleyeceğim. Güzelce kapatacağım üstünü ve buzdolabında yaklaşık bir gün bekleteceğim. Bakalım yarın cheesecake'im nasıl olacak? İnşallah güzel olur. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben orada cheesecake yaptım ama arka planda ablam ve ben mutfağını <laughs> hale getirdik. Gerçekten herkesin evi böyle oluyor mu arka planda? Bir taraftan da akşam yemeği için ablam hazırlıklara devam ediyor. Böyle e, erişteli havuç çorbası bu şekilde oluyor. Sadece eriştelerini katacak birazdan. Şimdi ben bunu blenderdan geçireceğim. Arkadaşlar bir taraftan da böyle sulu tavuk yemeğimiz pişiyor. Ablam da bunların hazırlığına devam ediyor. Evet, şimdi ablam eriştelerini de attı içine. Bu çorba çok güzel olduğu için bunun tarifini de verelim istedik. Nasıl oluyor abla? Şimdi sen bunu anlatır mısın bize? Ben daha hiç denemedim. Ablam ikidir geldiğinde yapıyor bana ama ben de öğreneceğim inşallah. Hiç olmazsa kayıtlarda kalır. Evet abla.
Bir tane orta boy, orta boy soğan, iki tane havuç.
Hı hı. Hı hı.
Havuçları rendeledim. Soğanla birlikte tereyağında, birazcık da sıvı yağında soteledim. Daha sonra suyunu ayarladım. Yaklaşık yedi bardak su kattım.
Kaynadıktan sonra terbiyesini hazırladım. Terbiyesi için de dört yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı un, dolu dolu iki yemek kaşığı, bir tane yumurtanın sarısı, bir tane limon suyu, bir tane limonun suyu.
Hı hı.
Bunları güzelce çırptıktan sonra kaynayan çorbamdan birer kepçe alarak terbiyemi ılıttım. Daha sonra çorbamın içine ilave ettim.
Hı hı.
Kaynadıktan sonra da havuçlarının, evet havuçlarının birazcık küçülmesi için blenderdan geçirdim.
Blender'dan küçülmesini istedi.
Daha sonra da bir su bardağı şey erişte.
Hatta biz böyle e, kare kesilmiş erişte ekledik arkadaşlar.
Evet, kare kesilmiş erişte. Evet, bir su bardağı erişteyi de ekledim.
Normal erişte de ekleyebilirsiniz.
Şimdi hı hı.
Biz o kenar kalanlar kare kesilir ya, biz o onlar çorbalık için yaparız. Onu attık. Şimdi
Evet, şimdi eriş, şey, erişteleri pişene kadar bu biraz daha kaynayacak. Daha sonra altını kapatacağım.
sonra kapatacağız. Brokoli havuç salatası için de havuçları ve brokolileri haşlıyorsunuz. Önceliği tabii havucu veriyorsunuz ki yumuşaması için daha önce. Pişme süreleri farklı çünkü. Bu e, sosu içinde iki diş sarımsak rendeledik. Sonrasında zeytinyağı, nar ekşisi ve limon suyu arkadaşlar. <laughs> Arkada e, düdüklü. Annem de e, fasulyenin kurusunu ve biber kurusu istediği için bir taraftan da ona onu haşlıyoruz şimdi. Çok tavuklu yemekler yiyemiyor. O yüzden de <laughs> korkuyoruz da arkadan bir taraftan. Yani buna da limon suyu, nar ekşisi, e, sarımsak, tuz ve e, zeytinyağı ekliyoruz arkadaşlar. Göz kararı yapıyoruz biz. Ekşiyi ne kadar seviyorsanız nar ekşisiyle limonu arttırırsanız çok daha güzel oluyor. Bu da salatamız. Bir taraftan da kuzularımın beslenme saati, uyandı minik kuşlar. Şimdi yeni enjektör açıyorum Amine'ye. Şimdi enjektörle içiyor biliyorsunuz. Şunu da alalım buradan. Elif Ada da mamasını içecek. Şimdi biz arkadaşlar bir sıvı bir katı bir sıvı bir katı olarak gidiyoruz. Günde dört kere besliyorum. Şimdi mamalarını içireceğim kuzulara. Uyandın mı sen prensesim? He? Acıktın mı anneciğim? Anne mama hazırladı. Hemen anne size mamalarınızı içirecek değil mi kuzum? Saçlarını toparladık mı Elif Ada? Hmm, mama. Ay, mama mı istiyorsun Elif Ada sen? Mama. Ay, mamasını içecekmiş bu prenses ya. Hadi içelim anneciğim. Hadi içelim aşkım. Kardeş de buradaymış. Kardeşi de acıkmış değil mi Amine? Acıktınız mı annem? Günaydın. Uyandınız mı? Hadi besleyelim annem sizi. Hadi annem karnınızı doyuralım. Annem. Hadi içelim mamamızı kuzum. Hadi bir tanem. Hmm. Şimdi eşimle beraber üçüncü doz aşımızı olmaya gidiyoruz. Kuzular evde, e, teyzesi, anneannesi ve dedesi var. Biz de hemen aşımızı bulunup geri döneceğiz. Antalya'da acayip bir yağmur var.
Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gidiyoruz. Çünkü benim e, ilaç alerjim var. Orada bir müddet beklemem gerekiyor aşıdan sonra. Şimdi gidiyoruz. En son galiba hatırladım. Eşimle beraber çıktığımız gün e, bir Nisan döşemeciye gitmiştik koltuklarımızı yeniletmek için. Ondan beridir hiç beraber dışarıya çıkmadık. Her beraber dışarıya çıkışımız hastane için oluyordu. Ama bugün baş başa çıktık. O da aşı olmaya. O da çok iyi. Olsun, beraber en azından çıkabildik. Değil mi hayatım? <laughs> Şimdi geldik. İnşallah ağırsız sızsız hallolur. İnşallah bu sefer sıkıntı yaşamayız. Geldik. Giriyoruz şimdi. Biz aşılarımızda vurunduk. İnşallah şifa olsun. İnşallah bu süreci hiç hasta olmadan atlatırız Allah'ın izniyle. Kuzularımızı korumak için mutlaka aşılarımızı oluyoruz. Olduk da. Gerekirse yeni aşılar gelirse yine olacağız da. Tedbir bizden, takdir Rabbimden. O yüzden biz aşılarımızı olduk. İnşallah böyle korunmaya almışızdır. Zaten korunaklıyız. Evde de kimseyle bulaşkımız olmuyor. Dışarıya çıkan insanlar da değiliz çok fazla. Şifa olur inşallah bize. Arkadaşlar üzgünüm ama cheesecake'im fırında sofraya oturduğumuzda unutmuşum. Böyle biraz dağılmış, çatlamış. Olsun, yine de vazgeçmeyeceğim. Eminim tadı çok güzel olmuştur. Şimdi üzerine bu hazırladığım jöle vardı ya, o karışımı dökeceğim inşallah. Şöyle böyle o çatlakları ben doldururum şimdi. <laughs> Hiç görünmez bile. Yani fırında tam bir saatte baktığımda, kapattığımda hiçbir şey yoktu üzerinde. Ama o ara tam sofraya oturduk. Yemeği, yemeğimizi yerken biraz daha beklesin dedim. Aslında on on beş dakika geçmişti. Ama unutmuşum. O yüzden de böyle çatladı. Büyük ihtimalle fırında beklerken çatladı. Demek ki neymiş? Fırında çok bekletmeyecekmişiz. Ben onu anladım bu durumdan. Yani kapattıktan sonra bekletme süresini kısa tutmak gerekiyor. Belki de hemen çıkardığınızda bir sıkıntı yaşayacaksınızdır. Çünkü geçen sene yaptıklarımda hiç böyle sıkıntılar yaşamamıştım. Bunda biraz <laughs> sıkıntı yaşamış olabilirim. Ama eminim tadı çok güzel olacak. Böyle tamamen jölesini de üstüne böyle kapatacağım. Ve buzdolabına atacağım. Yarın Allah'ın izniyle bunu tadacağız. Ama tadında kokusu çok güzel geliyordu. Eminim tadı da çok iyidir. Böyle bol bol jölesini yapıyorum. Bu da dutlu.
Bunun tadı çok güzel. Eminim kekle birleştirdiğinde de daha güzel bir tat olacak. Şimdi donunca da daha güzel olacak. Şimdi böyle eşit bir şekilde üzerine kapatmaya çalışıyorum. Evet, kapattım. Bakın ben söylemeseydim aslında hiç çatlağını görmeyecektiniz. <laughs> Ama ben ne durumda olduğunu söylemek istedim. O yüzden de tamamen hangi aşamalardan geçti, neler yaşadım, neler oldu hepsini söylemek istedim. Tabii yarın tadına baktığımızda da e, neler olduğunu, yani nasıl bir tadı olduğunu söyleyeceğim. Geçen senelerde yaptığım için çok güzel bir tadı var. Onu biliyorum. O yüzden de sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum lezzet konusunda. Çatlamalar oldu. Kekinde sıkıntılar yaşadım. Ama lezzetinde sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi ben bunu buzdolabına atacağım. Nasıl olacak hep beraber göreceğiz. İnşallah ben tadacağım, size de söyleyeceğim. Bence sizler de mutlaka cheesecake yapmadıysanız hiç ömrünüzde bence bir kere yapın ve deneyin. Vazgeçemeyeceksiniz. Benim imkanım olmadığı için sürekli yapamıyorum tatlı. Ama böyle fırsat buldukça yapmaya çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, cheesecake'imin son hali böyle. Bugün de cheesecake tarifi verdim. Arkadaşlar bize destek olmak için lütfen videolarımızı izleyip beğenip yorum yapıp ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, elimden geldiğince videolamaya, anlatmaya, göstermeye, yardımcı olmaya ve kendimle neler yaşıyorum, kuzularım nasıl büyüyor bunları da paylaşmaya çalışıyorum. Lütfen kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.